Herkese yeniden merhaba, ben Aybüke. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir süredir yokum, yoktum. Ee, şimdi tekrardan böyle geri dönmek istedim. Ve e, uzun bir süre ara vermiştim. Ee, daha sonrasında e, zamanım olmadığı için daha doğrusu. Şimdi böyle bir <laughs> bir vlogla geri dönmek istedim. Bu benim ilk vlogum, hiç vlog çekmedim. Nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum. Hep böyle kamera karşısında sabit bir şekilde konuşurken karşınızdaydım. Ee, bugün de hafta sonu günlerden cumartesi sekiz Nisan bugün. Çıkacağım, dışarı çıkarken hazırlanacağım. Hazırlanırken de beraber bir şeyler çekelim istedim. Dışarıda da çekelim. Nasıl olacak bilmiyorum. Heyecanlıyım. Ee, o zaman başlayalım. Yok, başlamayalım. Nasıl oluyor? Benim için alışkınım ya ben videolarda böyle başlayalım deyip durduruyoruz. Sonra tekrardan çekiyoruz falan. Şimdi bakalım e, nasıl <laughs> olacak? Ben de bilmiyorum. Görüşmeyeli sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Ee, kötü bir süreç geçti bizim için. Bu geçmiş depremden dolayı. Bu arada depremden etkilenen herkes için çok geçmiş olsun diyorum. Ee, yakınını kaybedenler için başı sağ olsun. Ee, benim eşim de Elbistanlı aslen. Ee, biz de bir sıkıntılı bir süreç yaşadık bu süreçte. Ee, ama çok şükür kay-, can kaybımız yok. Ee, onun yani onun şükrüyle yaşıyoruz. Öyle söyleyeyim. Ee, yani ben aslında bu YouTube'a geri dönme işi de öyle başladı. Depremden sonra dedim ki yani hayatta hani her şey gerçekten çok boş. Ve dedim yani sevdiğim şeyleri yapmam gerekiyor. Bana iyi gelen şeyleri yapmam gerekiyor. Mesela YouTube'da video çekmek bana iyi geliyor. İyi geldi. Her zaman çok iyi geldi. Ee, sizin geri dönüşleriniz, mesajlarınız, ondan sonra işte sorduğunuz sorular, birilerine bir şeyler katabildiysem, yani kendimce, benim kendimce küçük <laughs> bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Dedim geri döneyim yani ben e, sevdiğim şeyleri yapmaya karar verdim. Öyle de yapacağım. İnşallah <laughs> düzenli bir video çekerim size sürekli. E, çünkü düzen konusunda ilk başlarda süperdim. Yani her hafta geliyordu videolar. Sonra tabii hız kesildi, nişan girdi, düğün girdi. Bu arada ben evlendim. <laughs> Evliyim. Yani neredeyse bir sene olacak evleneli. Haziran'da evlendim.
Hatta bu ikinci evim. İkinci kez taşındık. İlk evimizden kötü bir süreç geçirdik. Ee, ev sahibimiz kendisi evleneceğim deyip bizi çıkarttı. Sonra da başkasını kiraya koydu falan filan. Şimdi bu evdeyiz birkaç aydır. Yani o evi size göster... Aslında birazcık o da demotive etti beni. Orada ev turu falan çekmek istiyordum çünkü çıta falan yaptırmıştım. Ondan sonra e, tabii çekemedim. E, taşındık. Burada da burada da burada daha mutluyum. Burası burada da, bu evde daha mutluyum ama artık öyle şeyim falan kalmadı, hevesim. Evi mesela bembeyaza boyatmıştım ilk evi. Burası, bu arada ben gri renkte hiç hoşlanmam. Yani duvarda sevmiyorum çok fazla ama bu evde gri duvarlı. <laughs> Çok bir şey yok. Artık önemsemiyorum yani hiçbir şeyi. Gri ise gri, beyazsa beyaz. Böyle de mutluyum çok şükür. Bir hevesim çok kalmadı ev taşıyınca. Ev çünkü diğer evi çok böyle hevesle işte yapmıştık. Böyle çok özenerek yapmıştık. Boyadık, çıtaladık vesaire. Birkaç sene kalırız diye düşünüyorduk çünkü. Vallahi kaç ay kaldık? altı ay falan kaldık herhalde. altı yedi ay tabii. Haziran'da evlendim. Aralık'ta çıktım. Aynen öyle. Hatta beş buçuk ay kullanabildim o şekilde. Ama olsun, sağlık olsun, önemli değil. Bu arada hazırlanıyorum, makyaj yapıyorum. Yani güneş kremimi sürdüm. Bu benim stoklarımdaydı. Da bitiyor yani, artık yok. Missha da üretmiyormuş. Şu çok güzel kokuyor. <laughs> Demedi. Bakayım. Neyse işte Tarte'ın Shape Tape'i. Bendeki numarası yirmi iki N Light Natural. Ee, zaten böyle çok fazla bir makyaj yapmayı sevmiyorum, abartılı. Sadece göz altımı kapatıyorum genelde. Far, maskara, allık, <laughs> kontür. Ama yok, bugün öyle yapmayacağız. Ya ben de makyaj hiç belli olmuyor. Yani bu neden bilmiyorum. Aslında böyle çok ağır da makyaj yapsam, hafif de yapsam sanki hiç makyaj yapmıyormuşum gibi. Böyle bir sıkıntısı var bende bu makyajın. Yani şey yapamadık, <laughs> anlaşamadık bir. Bilmiyorum yani, yapıyorum yapıyorum mesela yok gibi. Fotoğraflarda falan hep böyle çok güneşe çıkmam lazım. Güneşte çok belli oluyor. Şimdi bir allık süreceğim. Bunu çok hafif uygulayacağım. Bu aşırı aşırı highlighter. <laughs> Parıl parıl parlıyor yani. O yüzden bunu çok seviyorum.
Bir pantolon, kemer, hırka. Şöyle dışarı çıkacağız. Dışarısı da bu şekilde. Güneşli bugün. Günlerdir yağmurluydu. Bugün güneş. Şimdi <laughs> gidiyoruz. Hava çok güzel. Günlerdir yağmur yağıyor. Ya, bu arada yağmur yağsın çok mutluyuz ama hep böyle içimiz karardı. Birazcık böyle dolanalım. Yarın yine kapalıymış zaten. O yüzden böyle biraz gezeceğiz bakalım. Şimdi Atatürk Müzesi'ne geldik. Bursa'dayız. Yani biz Bursa'da yaşıyoruz bu arada. Bir pazar gününden herkese merhabalar. Dün video çektim biraz ama akşam çekmeyi unutmuşum. Şimdi tekrardan kamerayı açtım. Birlikte akşam iftar yemeği hazırlayalım. Öyle önce bulaşıkları kaldıracağız. Sonrasında da iftar yemeği hazırlayacağız. Dün ben bu arada gezdikten sonra bayağı biz geç geldik. Tam böyle iftara yakın. O yüzden böyle hızlı bir şekilde yemek yaptım. Ee, ve yedik. Ee, ondan sonra da unutmuşum. <laughs> Zaten çok da bir şey yapmamıştık. Ee, şimdi bugün birlikte yemek hazırlayalım.
Forget about it.
Watch as the breeze burns golden smoke that you've stolen. Feels like it's my fortune that you're folding. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks. I can't tell you apart from them. You can't tell either. Will we love or fall in deeper? Tell me, darling, what is it you want? Out of mind doesn't work like it used to. Isn't no I remain a danger to me, to you. Going altered by the moment, dear, and as the days turn idle, sweet on survival. I'm on fire, awaiting your arrival. I never expect to be sane without it. All you could ask for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks. It's out of my control. You set the play in motion. Couldn't be a bigger ocean. Tell me, darling, is this what you want? Oh, and all you could ask for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. All you could ask for never made its way into your eyes. So very clever, leaving me to wonder what you hide.
Şimdi mercimek çorbasını ocağa koydum. E, tavuk yapacağız, salata yapacağız ve belki pilav yaparız ama daha tam emin değilim ondan.
Selamlar tekrardan. Son durum güncellemesi. Çorbamı yaptım, salatalarımı yaptım. Tavuğu yapacağım şimdi. Pilav yapacaktım, vazgeçtim. E, çünkü ekmeklerimiz var, onları bitirmemiz gerekiyor. <laughs> E, o yüzden şimdi bir tavukları airfryer'a atacağım. Salatalarımı yaptım. Tavuğu şimdi airfryer'a koyacağım. E, çok az kaldı iftara. Onu da hemen pişecektir zaten. E, az yağla e, airfryer'da pişireceğim bunu. Pilav yapacaktım ama vazgeçtim. E, ekmek var çünkü. Ekmeği bugün bitirelim. E, çorbam hazır. Çorbaya normalde tereyağla yakıyorum ama ben aslında diyetteyim. O yüzden bugün yakmayacağım. Misafirim olduğu zaman yakıyorum genelde. E, o şekilde güncelleme böyle. Tekrardan selamlar. Ee, kameramın şarjı bitti yemek yerken. O yüzden çekemedim. Şu an mutfak bitti. Temizledim ben ama çekemedim. E, kahve yapacağım şimdi. Şarja koymuştum kamerayı da dolmuş.
Ryan Little.
Herkese tekrardan selamlar. Ee, artık videoyu kapatıyorum. Beni buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Ee, umarım güzel bir video olmuştur. Ya ilk defa vlog çekiyorum açıkçası. Nasıl bir şey çıkacak ortaya ben de bilmiyorum. Öyle ne varsa çektim. İki gün hafta sonumu sizinle birlikte paylaşmış oldum. Ee, umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bundan sonra daha düzenli video yapmaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim izlediyseniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
I'm swimming with the sharks.